Her şey. Bizi soracak olursanız işte biz de bildiğiniz gibi süreci iyi şeyler, iyi fikirler, iyi düşüncelerle yönetmeye çalışmaya devam ediyoruz. Geçen sefer Serena ile beraber yaptığımız Head and Shoulders'ın sunduğu güzel haberlerden aldığımız müthiş tepkilere öncelikle bir teşekkür ederek başlamak istiyoruz. Vallahi en az bize iyi geldiği kadar sizlere de iyi gelmiş olmasından dolayı çok mutluyuz. Biraz toparlanmanızı bekliyoruz sayısal olarak. Cedi'yi öyle davet edeceğiz. Bir yandan bakıyorum yorumlara da. Efendime söyleyeyim, biliyorsunuz biz bu programı biraz da birbirimizin sırtını sıvazlamak için yapıyoruz. Çünkü gördüğümüz kadarıyla insanların başına iyi şeylerin gelmesi kadar iyi şeylerin başına geldiği insanları duyması da müthiş bir etki yaratıyor. Bize iyi geliyor. Zannediyorum sizlere de iyi geliyor. Şimdi ben de bir yandan efendim şunu bir görüntüleyeyim. Evet. İnanır mısınız? Beklediğimiz sevgili Cedi Bey şu an yaldır yaldır yayına geliyor sevgili izleyenler. Kendisi geldikten sonra üstünde, evet Cedi'cim hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hemen üstündeki yazıları kaldırdım. Kusura bakmayın, Cedi'yi hep beraber <laughs> temiz görelim istiyoruz. O yüzden yorum yağmasını engelledim. Umarım sorun olmayacaktır. Nasılsın Cedi?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız? Ne var ne yok?
Çok teşekkür ederim. Ben şak diye sen diye girdim. Çok özür dilerim.
Ya olur mu öyle şey lütfen?
Koskoca NBA starının karşısında şey oldu.
Sen deyin zaten ya. Estağfurullah.
İlk önce izin alaydım keşke.
Estağfurullah. Estağfurullah, olur mu öyle şey lütfen?
Nasılsın? Ya ben çok heyecanlıyım senin karşında olduğum için. Muhtemelen seyreden insanlar kadar. NBA starıyla konuşuyorum. Ne haber?
Teşekkürler, sağ olun. Valla yolunda her şey. Yani ne kadar yolunda olabilirse artık. Ama en azından zamanımız en iyi şekilde en azından en iyi şekilde geçmeye çalışıyoruz ki zaten pozitif olmaya da çalışıyoruz bu dönemde.
Evet.
Çünkü bence en önemlisi bu zaten.
Aynen.
Ama onun haricinde her şey oldu. Yavaş yavaş antrenmanlara da başladık. Dün ilk antrenmanımızı yaptık.
Evet, o müthiş haber galiba.
Her ne kadar takım olarak olmasa da bireysel, gönüllü isteyen gidip antrenman yapabiliyordu. O yüzden ben de zaman kaybetmeden direkt kendimi salonda buldum.
Harikulade. Cedi, biz zaten çok vaktimiz yok. O yüzden şak diye giriyorum. Head and Shoulders'la güzel haberlerle sizlerleyiz.
Girelim.
Cedi ile beraber sevgili izleyenler size güzel haberlerden bahsedeceğiz. İlk güzel haberimiz inanmazsınız bahsi geçen bir tenis turnuvası vardı. Mutua Madrid Open tenis turnuvası bu yapıldı ve üstüne üstlük bir kazananı var. Andy Murray Nadal'ı efendim inanılmaz bir şekilde paketleyerek bu kupayı kazandı. Andy Murray kazandı ve Andy Murray'nin de bildiğimiz kadarıyla bir Kalçasında yeni bir problem olmuştu ve buna rağmen bu turnuvaya katılıp kazandı. Ben aslında Cedi sana soracağım ama sende bir bilgi var galiba bununla ilgili. Andy Murray'nin kazanması, işte bu oyunlarla ilişkin nasıl falan diye. Ama sanırım sen ekstra bir şey biliyorsun Andy Murray ile ilgili.
Evet. Ya şöyle, ben hem ekstra biliyorum hem de şimdi tamam, bir kere oyun bir kenara. Şimdi normalde yani Madrid'de Nadal'ın kaybetme şansı yok. Yani toprak kort oldu mu gerçekte kaybetme şansı yoksa.
<laughs>
Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Ki üstelik hani Andy Murray'in yani oyunu kazanmasına hiç şaşırmadım.
Aynen.
Çünkü zaten küçüklüğünden beri yani küçük yaşından itibaren her deplasmana gittiğinde sürekli PlayStation taşıyan biri.
Hı hı.
O yüzden aslında onun çok <laughs> daha ne olsun yani, çok şaşırmadım aslında ama <laughs> normalde
<laughs> Daha ne olsun? <laughs> Ben mi kazanacaktım sevgili izleyenler? <laughs> Peki sen oynar mısın?
ben oyun oynuyorum, evet. Ben oyun oynuyorum.
NBA oynuyor musun mesela?
Yani çok oynamıyorum. Arada böyle kendi kariyerimi yapmayı planlıyorum.
Ha, tamam.
Yani seviyorum. Ama onun haricinde çok fazla oynamayı sevmiyorum.
<laughs>
Daha gerçeğini oynamayı daha çok seviyorum yani, öyle söyleyeyim.
Evet, onu anlıyoruz zaten.
<laughs>
Muhtemelen tüm dünyayla beraber ne kadar sevdiğin anlaşılıyor açıkçası. Peki ikinci haberimizde Tom Hanks'le ilgili sevgili Cedi. Tom Hanks Corona isimli bir hayranına efendim Corona marka daktilo hediye ediyor. 8 yaşındaki Avustralyalı bir çocuk hayranına. Çünkü bu çocuk hayranı sevgili Cedi, sen zaten biliyorsundur, haberdarsındır diye tahmin ediyorum. Çocuk hayranının adı Korona olduğu için sınıf arkadaşları dalga geçiyorlar.
Hı hı,
Yani oluyor öyle şeyler. Biz de çocukken bir takım şeylerle dalga geçiyorduk.
tabii.
Bu arkadaş da inciniyor ve Tom Hanks'e bir tane mektup yazıyor. Mektupta da işte bundan ne kadar rahatsız olduğunu, yani ismi yüzünden dalga geçilmesi için çok üzgün olduğunu falan söylüyor. Ya ondan sonra Tom Hanks Corona marka daktiloyu paketleyip gönderiyor çocuğa.
Hı hı.
Ve bir de en önemlisi benim en böyle bir kalbimi böyle bir hoplatan şey, ben artık senin dostunum diye de not ekliyor.
Evet.
Bizim ekip olarak gözümüzü doldurdu açıkçası. Senin de ismin bizim normalde memlekette çok rastladığımız bir isim değil Cedi.
Evet. Evet.
Yani biz şimdi Star Wars bilenler için çok havalı bir isim ama Cedi muhtemelen hani bir dönem mutlaka senin de Allah Allah ne güzel isim, anlamı ne gibi tuhaf sorularla karşılaştığını düşünüyorum. Geldi mi başına böyle isminle ilgili tuhaf şeyler?
Evet. Geldi geldi yanlışlıkla bu arada çok çok güzel bir hikayemiş. Yani bu arada Corona marka daktilo artık üretilmiyor biliyorsunuz ve üretim yeri neresi peki biliyor musunuz?
Evet. Evet. Yok, ben bilmiyorum. Neresiymiş?
Cleveland. Benim yaşadığım yer.
<laughs> Sevgili Cedi, senden de bana belki mektupla korona marka <laughs> daktilo gelir diye düşünüyorum o zaman.
Fabrikaları burada yani. Olabilir. Ya şöyle, şaka bir yana şimdi küçükken yani adımla hiç dalga geçilmedi. Ama tabii biraz insanlara genel olarak aa, çok ilginç bir adım var, işte anlamı ne? Genelde sürekli bunları soruyorlar. İlk başta sadece işte böyle anlamalarında ya da telaffuzunda biraz sıkıntı yaşıyordu insanlar ama sonrasında tabii alıştı iyice insanlar.
Evet.
Amerika'da gelince şimdi biraz hem yani okunuşundan dolayı işte bazen sıkıntı yaşıyordu burada insanlar ama neyse ki adımızı da kabul ettirdik. Cedi'ye çevirdik. Önceden zaten çok garipti. Sedi, Sidi bu tarz şeyler söylüyorlardı.
Ah.
Aynen öyle. Çünkü onlar da C, C diye okudukları için ama neyse onlara da yavaş yavaş alıştırdık.
Tabii.
Hem de üstelik hem Star Wars'tan dolayı biraz şeyimiz var. Bir Star Wars tabii ki.
Seversin diye tahmin ediyorum. Yani biliyorum aslında ilgi duyduğunu da.
Evet, tabii ki ilgi duyuyorum ve sonrasında da zaten The First Jedi ortaya çıkıyor ve artık insanlar iyice hani Jedi'den çok The First Jedi daha çok kullanmaya başladılar yani. O yüzden çok dalga geçen olmadı.
<laughs>
Aksine böyle daha sempatik bir şey çıktı ortaya.
Estağfurullah, zaten NBA'de oynarken bu had aşmak olur sevgili Cedi. Nereye dalga geçiyorsun? <laughs> 2 metrenin üstünde bir beyefendiyle dalga geçerken dikkatli olmak gerekir diye düşünüyorum en azından.
<laughs>
Bir sonraki haberimiz sevgili Cedi, inanır mısın memleketimizden geliyor, Kayseri'den. Hatta şöyle Kayseri Talas Belediyesi'nden geliyor.
Tamam.
Koronavirüsle mücadelesine farklı bir bakış yakalamışlar efendim belediyecilikte. Belediyenin 4 aracına grafiti çalışması yapılmış. <laughs> Muhtemelen izleyenler okuyabiliyordur. Talas Belediyesi gadasını aldığım evde kalın <laughs> diye grafiti yapmış.
<laughs> Çok güzel.
Gerçekten grafiti gibi insanlara neşe veren bir sanat dalını böyle şiveli bir yaklaşımla tekrar yorumlayarak halka yaklaştıran belediyemizi tebrik ediyoruz. Bu arada bu belediyenin bir de artı şöyle faydaları olmuş.
Tebrikler gerçekten.
50 bin maske, 30 bin kitap ve 10 bin hijyen çantası da dağıtmışlar. Buradan Talas Belediyesi'ne ayrıca biz de bir kutlayalım. Bizim bir alkışımız vardı. Birazdan o alkışı patlatırız. Hatta geldi bile. Buyurun. Aha da Talas Belediyesi'ni alkışlıyoruz şu an.
Benden de o kadar.
Peki sen şivelerle aran nasıldır Cedi senin?
Vallahi benim çok iyidir yani. Benim Türkçem zaten başlı başına şive yani. Öyle söyleyeyim. <laughs> Ya başka bir şivede uzlaşmaya gerek yok herhalde.
<laughs>
Yani ama şöyle bir şey var.
Evet, doğru.
Benim bir Makedon Türkçesi şivem var. O bayağı böyle komik gelebilir. İstersen sana nasılsın, iyi misin sorabilirim yani.
Allah aşkına tabii lütfen.
<laughs> Bayağı komik gelebilir yani. <laughs> Çünkü çok garip yani.
Ay inşallah toparlayabilirim sonra o zaman. Hadi.
Tamam. İbrahim ne yaparsın? Eysan.
Efendim?
Ne, ne yapıyorsun?
<laughs> Anladım abi zaten.
İyi misin? Ne yaparsın? Eysan.
<laughs> <laughs> Peki.
<laughs> Yani bu da benim zaten genelde de bu hani babamla falan da bu şiveyle konuşuyorum ben. Makedon Türkçesini çok kullanıyoruz.
Tam onu soracaktım. Evde ev ahalisiyle bu şekilde mi konuşuyorsunuz diye soracağım.
Babamla öyle konuşuyorum. Annemle Sırpça konuşuyorum. Abimle karışık. Değişiyor yani.
Kaç dil biliyorsun Cedi?
Ben dört biliyorum. Umarım beşincisi de yolda. Onu da en kısa zamanda öğrenirim.
4 mü?
Evet. Dört, beşte Türkçe, Sırpça, İngilizce, Makedonca.
Türkçe, Sırpça, İngilizce.
Makedonca biraz farklı şeylerden.
Ha,
Yani Sırpça, Hırvatça ve Boşnakça birbirine çok benziyor ama Makedonca biraz daha farklı.
farklı.
Bir de İspanyolca. O da yani daha değil, o yolda.
Tabii.
Yavaş yavaş öğreniyorum.
Kursa yani böyle dersini mi alıyorsun yoksa online ders alıyorsun?
Online ders alıyorum. Hı hı. Online ders alıyorum.
Çok iyi.
Evet.
Bu ara bizde
Ya yeni yeni başladım. O yüzden çok heyecanlıyım o konuda.
olsun olsun. Gayet iyi. Zaten yakınsın. Yani egzersizi, dil egzersizi yapabilirsin Güney Amerika'ya şak diye gidip diye tahmin ediyorum.
Valla zaten benim favori şehrim zaten Miami olduğu için orada da çok hani böyle Latin Amerikan yaşıyor yani bayağı insan yaşıyor orada.
Ha.
O yüzden böyle yani yanınızdan birçok insan geçiyor ve hepsi neredeyse yani İspanyolca konuşuyor.
Aha. Aa, müthiş. Bir egzersiz ayağınıza geldi Cedi Bey <laughs> diyebiliriz o zaman.
O yüzden kesinlikle valla kesinlikle öyle yani. Artık bunu öğrenip iyice her yerde kullanmaya çalışıyorum ki zaten takımda da birkaç tane işte Porto Rikolu var, işte Kubalı var çalışanlar.
Evet.
Hani onlarla da böyle muhabbet etmek için güzel bir şey olur.
Aynen. Peki Cedi, biraz önce Talas Belediyesi ile ilgili yaptıkları yardımlarla ilgili bahsettik. Yeri gelmişken Head and Shoulders'ın da yardımlarından bahsedebiliriz galiba. Senin de söyleyeceklerin olduğunu biliyorum ama öncesinde bir video seyrettirmek istiyorum.
Evet,
Bu yurt dışından gelen özellikle genç arkadaşlarımızın kaldığı yurtlara Head and Shoulders'ın oldukça önemli yardımları olmuş ve bu yardımlar sonucunda da genç 3 tane arkadaşımız bir teşekkür videoları yayınlamışlar.
tamam.
Biz onları editledik ve seyircilerimizle ve senle paylaşmak istiyoruz bu videoyu.
Tabii ki.
Ben Asya. Paris dönüşü 14 günlük karantina sürecini Yalova Termal Erkek Öğrenci Yurdu'nda geçirdim. Bütün hijyen ve gıda ihtiyaçlarımız eksiksiz bir şekilde karşılanıyor.
Bu kadar zor bir süreç yaşarken gerçekten kendimizi böyle küçük şeylerle evimizde hissetmek bizim için çok önemli. Bu yüzden çok teşekkür ediyorum.
Selam.
Başa döndü.
Çok güzel.
<laughs> Vallahi biz de hanımefendilere çok teşekkür ediyoruz. Bu arada biz yayında kullanabilelim diye bayağı incelttik videoyu tabii ki. Ev konforunda yaşadıklarından, zaten alışkın oldukları ürünleri kullandıklarından, ne kadar mutlu olduklarından da bahsediyorlar.
Evet.
Dolayısıyla çok özellikle karantina sürecine giren insanlara çok büyük faydası olmuş Head and Shoulders'ın diyebiliriz.
Evet, kesinlikle. Ya sizin de bildiğiniz üzere zaten biz Head and Shoulders uzun zamandır bir aileyiz. Ve umarım bu zaten hep böyle uzun soluklu devam eder. Özellikle bu dönemde yani zor bir dönem geçiyoruz hepimiz. Bu zaten bunu herkes biliyor ama bu dönemde hem hani bağışlarıyla özellikle işte karantina yurtlarında kalan sağlık personelleri ve vatandaşlarına destek çıkıyorlar. Ayrıca Ahbap Derneği ile de bir işbirliği yapıp kuaförlere de aynı şekilde destek çıktılar.
Evet. Aynen.
Sonrasında işte Kızılay aracılığıyla da birçok aile yani yardım edebildikleri kadar herkese yardım etmeye çalıştılar. O yüzden ben gerçekten buradan hem kendilerine teşekkür ediyorum hem de kendilerini tebrik ediyorum.
Valla ben de teşekkür ediyorum. Yani bana da mutluluk veren bir işbirliği oldu açıkçası bu. Hatta Ahbap demişken Ahbap'la ilgili de bir videomuz var. İnanır mısın? Evet. Bu videoyu da paylaşmış olduk. Hatta Ahbap Derneği ile de bir iletişim kurarız belki gibi hayallerimiz var ilerleyen vakitlerde. Sevgili Cedi, hızla o zaman bir diğer haberimize geçiyoruz.
Çok güzel.
Biz bu güzel haberlerde böyle göz dolduran çeşitli haberlerle karşılaştığımızda bunu herkese yaymak istiyoruz.
Geçelim.
Ulaşabildiğimiz her platformda. Bu haber de onlardan biri. Bir tane küçük kanser hastası arkadaşımız şey yapmış, taburcu olmuş. Üzerinize afiyet. Ve sağlık çalışanları, bu dönemde artık bizim için kahraman haline gelmiş olan sağlık çalışanları da ona bir uğurlama töreni düzenlemişler. Şimdi sizlerle o uğurlama törenini paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok mutlu etti bizi bunu görmek.
Bu sağlık çalışanlarının gerçekten bu süreçte yani bu çalışma gayretlerini ayrıca kutlamak gerek galiba Cedi. Zannediyorum yani başta bizim memleketimizde olmak üzere bütün dünyada müthiş bir gayret gösteriyorlar.
Kesinlikle.
Bir alkış da onlara birazdan yapıştırırız olmazsa.
Kesinlikle. Bence de yani ne kadar teşekkür etsek az gerçekten. Yaptıkları iş özellikle bu dönemde inanılmaz.
Evet, şimdi bu haberimizi de geçtikten sonra demek ki videonun görülmediğine dair enteresan mesajlar aldım açıkçası. Bu Ahbap Derneği ile beraber işbirliği olan, onu bir daha size göstermeye çalışacağım şu şekilde.
Tamam.
Bakalım oluyor mu, olmuyor mu? Bu sefer görünür diye tahmin ediyorum. Bakalım.
Yani ben de göründü, bilmiyorum.
Yani gördüğünüz gibi <laughs> artık görünmüştür diye tahmin ediyorum.
<laughs>
Çünkü 4 ekrandan kontrol ettim şu an.
Bence bu hani bir kez daha oynatın şeyiyle yani oldu.
<laughs> Değil mi? Onun gibi olmuştu.
Evet evet aynen.
Yine çukura düştüm sevgili Cedi.
<laughs>
Peki Cedi, bir başka şeyimiz de, haberimiz de Queen grubu ile ilgili. Queen grubunu tabii ki biliyorsun. Queen grubu Adam Lambert'le beraber bir proje gerçekleştirmiş. Dünya Sağlık Örgütü'nün Salgınla Dayanışma Fonu için bir bağış toplama projesiymiş bu. Adam Lambert'le beraber We Are The Champions şarkısını You Are The Champions olarak yorumlamışlar ve bağış toplamaya başlamışlar.
Hı hı.
Şimdi o videonun bir parçasını paylaşacağım herkesle. Şu an daha 50 güne yakın zaman var ve ulaşmaları gereken rakam kaçtı? 7,5 milyon dolar ve 5 milyon dolarını toplamışlar bile. Sever misin Queen'i?
Çok güzel. Çok güzel. Severim tabii ki de çok severim hem de. Hatta işte onun filmi de en son vardı ya. İzlediniz mi filmini?
Evet, sevmiş miydin?
Çok. Çok sevdim. Gerçekten çok güzel. Yani çok etkileyici bir film.
Evet.
Ben genel olarak zaten bu tarz yani böyle biyografi, işte belgesel yani o tarz şeyleri çok seviyorum. Yani bayılarak izliyorum çünkü her ya ben şuna inanıyorum. Her sporcunun, her iş adamının, her işte her oyuncu, her yani her birinin farklı bir hikayesi var. Ve bu gerçekten yani kimin olursa olsun basketçi, futbolcu, voleybolcu, iş adamı, şarkıcı çok önemli değil, oyuncu. Herkesin belgeselini izlemeyi çok çok isterim yani. Çünkü hep inanıyorum ki herkesin farklı bir hikayesi var ve o farklı hikayelerden
Ve o hikayeler insanı besliyor değil mi? Yani sana yeni yeni yol gösterici belki cümleler söylüyorlardı.
kesinlikle daha motive ediyor beni. Kesinlikle daha çok motive ediyor. O yüzden <laughs> aynen öyle tabii tabii.
Sana dediğim bana da yani. İşte ya insana demek istiyorum.
Evet.
<laughs>
O yüzden kesinlikle çok izlemeyi çok seviyorum.
Tamam, o zaman sana Queen'in bu şarkısını dinletiyorum sevgili Cedi. Sadece sana değil tabii.
<laughs> Gelsin bakalım.
Türkiye'den de görüntüler var.
Çok güzel. Evet.
Bizim haberlerde falan çok rastladığımız bazı görüntüleri de gördük. Gerçekten çok mutlu edici bir şey ya. Yani bu dönemde özellikle insanların bu kadar birbirine yaklaşması, bir dayanışma gerçekleştirmesi falan beni çok etkiliyor.
Evet.
Sen nasıl bakıyorsun bu duruma? Gerçi bu nasıl bakılır?
Ya iyi bakıyoruz.
İyi bakıyorsun da.
Tabii ki de iyi bakıyoruz.
Hatta sen de <laughs> zaten dayanışma konusunda destek olma insanlara, zor durumdaki insanlara destek olma konusunda çok çok fazla öne ayak olmuş bir isimsin diyebiliriz zaten.
<laughs> Ya evet ben ya zaten genel olarak ben insanlarla iç içe olmayı çok seviyorum. Ve özellikle bu dönemlerde, zor dönemlerde hep yardımcı olmayı çok severim yani çok isterim. Çünkü gerçekten ve normalde hiçbir beklentim olmaz. Bu gerçekten kalbimden geldiği için yapmayı seviyorum yani. Ve bu dönemde gerçekten çok güzel şeyler gördük ve birbirimize sahip çıktık. En önemlisi de bu bence. Yani bir birlik olduk ve bu dönemlerde bir yumruk olabildiğimizi gösterdik.
Evet.
Bence bu çok önemli. Umarım bu olayı en kısa zamanda hepimiz sağlıklı bir şekilde atlatırız.
Umarım çok yerinde ve zarif bir dilek olduğunu düşünüyorum. Şimdi son haberimizle sizlerleyiz. Bir hanımefendi, yanılmıyorsam 88 yaşında bir hanımefendi kendi başına doğum günü kutlamak zorunda kalmış. Çeşitli önlemler, işte bu Covid-19 yüzünden alınan önlemler vesilesiyle ve bunu da şey yapmış, videoya çekmiş, TikTok'a koymuş.
Hı hı. Hı hı.
TikTok'ta yalnız kendisini yalnız bırakmamışlar.
It's my birthday today. And I'm all alone because of the virus. But look what I have here. I will light my cake. <clears throat> I will light my candle, not my cake. You better work. You're the last one I have.
Arkada da ajansı takip ediyor.
And nobody can come.
Çok tatlı ya.
Evet.
I already got gifts and things to remind me that it's my special day. Oop, almost burned my finger. To remind me that it's my special day.
Gerçekten bunun Allah'tan 88 mumlu olanını yapmamış. Yoksa çünkü belli ki biz delirmiş gibi tamamını seyrettirecektik Cedi sana da.
Gerçekten. <laughs> Ama gerçekten çok tatlı ya. Yani
Evet.
Cake, it's a flower cake.
Ay bir de şarkı söylüyor Cedi, onu duyman lazım.
Beautiful. I'll show you.
Bak.
Happy birthday to me. Happy birthday to me.
<laughs>
Happy birthday, dear Norma. Happy birthday to me.
Yay!
<laughs>
Make a wish. All right.
Valla Norma Hanım nezdinde gerçekten Norma Hanım'ın başta olmak üzere tüm 65 yaş üstü tanıdıklarımızın ve tanımadıklarımızın doğum günleri kutlu olsun.
Ya biz de buradan doğum günü kutlayalım ya gerçekten.
Hatta yarın denk gelmiş olacak bir şekilde diye şimdiden bütün annelerin de anneler gününü kutlayalım derim. Yani muhtemelen birçoğumuz annesinden uzakta geçirmek zorunda kalacak anneler gününü.
Evet.
Şimdi buradan hepsine öpücük yollayalım. Anneciğim başta sen olmak üzere bütün annelerin anneler gününü <laughs> kutluyorum. Bu fırsat için de Head and Shoulders'a çok teşekkür ederim. <laughs>
Orada onu da çıkartmış olduk arada.
Tabii o da arada. <laughs> Sen de annene bir şey söylemek ister misin buradan Cedi?
Ya şimdi şöyle tabii bizim yarın çok özel bir yayınımız var annemle beraber Anneler Günü için.
Aa doğru. O yüzden burada değil, orada söyleyeceğim diyor.
Yarın orada söyleyeceğim ama sonuçta yani ne kadar yaklaşık 1,5 saat falan kaldı. O yüzden tüm annelerin Anneler Günü şimdiden kutluyorum. Hepsini çok çok öpüyorum. Özellikle annemi. Zaten onunla da bol bol yarın konuşacağız ama duyduğum kadarıyla beni bombalamaya geliyor yarın.
Aa ne gibi? Seni nasıl bombalayabilir?
Çok kötü planları var.
Gerçekten mi?
Valla küçüklüğümdeki anıları vesaire onlar çok güzel anılarım değil. O yüzden kesinlikle herkesi bekliyorum yani çok eğleneceğimiz kesin.
Aa.
Evet.
Peki bizimle paylaşmak ister misin önden bir tane kimsenin bilmediği bir anını?
Kimsenin olur paylaşabilirim. Ya ben küçükken zaten çok yani çok enerjik bir çocuktum.
Yani sen ben küçükken deyince bizim kafamızda bir şey canlanmıyor biliyorsun değil mi Cedi? Sen sanki çok da küçük değilmişsindir gibi düşünüyoruz.
Ya hayır öyle ya hayır öyle tabii de işte biraz daha böyle ne bileyim yani o 7'li 8'li 9'lu yaşlardan bahsediyorum.
<laughs>
Çok enerjik bir çocuktum. Zaten basketbola da öyle başladım yani. Neyse anneme de genelde o yaşlarda böyle yani resmen kalbine indiriyormuşum yani. Çünkü evden kaçıyordum.
Ya.
İşte ne bileyim bazen bakıcı geliyordu işte annem babam çalışıyordu.
Aha.
Bir bakıcım vardı ve bakıcı sürekli uyuyordu. Yani bana bakması gerekirken bakıcı sürekli uyuyordu ve o uyuduğu zaman da aha tam uyudu deyip ben de vın dışarı kaçıyordum tabii. Sonra annemler bir geliyordu ben evde yokum tabii.
Müthiş.
Bir anda kadın hala uyuyor yani orada.
<laughs>
Oo, Cedi o öldü mü kaldı mı yaşıyor mu hayatta mı belli değil. Sonra ama genelde zaten hani evin önüne çıkıyordum yani arkadaşlarımla falan oyun oynuyordum.
Çok da uzun. Hayır bir de zaten
Ki Şey yapmıyordu, hiç çıkmama izin vermiyordu yani. Ve gerçekten hiç sevmiyordum.
Ha.
Hiç sevmiyordum yani o kadını.
<laughs>
Hep de anneme diyordum. Mesela bazen anneannem geliyordu bize. İşte yine de geliyordu işte bana bakma.
Aha.
Hep şey diyordum. Sen niye geldin? Benim anneannem var. Seni istemiyorum ben. Git anneannem bana bakar diyordum hep. <laughs>
<laughs>
O yüzden böyle böyle baya baya anım var yani benim küçükken tabii.
Müthiş. Dur bakalım, dinleyeceğiz artık sevgili Cedi. Ne yapalım?
Bekleriz vallahi herkesi bekliyorum.
Peki ailede teknolojiyle en ilgili aile büyüğü kimdir?
Aile büyüğü yani yaşlı anlamında mesela az önceki gibi mi?
Fark etmez. Yani anne, baba, anneanne, babaanne.
Çünkü şimdi yani yaşlı kelimesini kullanırsam annemi kullanamam.
Yok.
Çünkü annem beni yüksek ihtimalle yarın daha da kötü bir hale getirir. Eğer yaşlı dersem ona.
Ben zaten buna şahit olmak istemem. Ben hala İstanbul'da yaşıyorum Cedi. O yüzden <laughs>
O zaman evet bence de o yüzden ya şöyle söyleyeyim. Şaka bir yana annem benden de daha iyi kullanıyor yani şey Instagram'ı. Çok aktif.
yok canım. Gerçekten.
Kendisi çok aktif. Öyle gerçekten öyle.
<laughs>
Çok aktif işte fotoğraf çekmeyi seviyor. Her fotoğrafın altına yorum yapar. Asla kaçırmaz. Asla kaçırmaz.
Aa, müthiş.
Her story'e damlar anında. Ama benden daha iyi, daha iyi kullanabilirim ya. Daha iyi, daha iyi kullanıyor yani onu söyleyebilirim kesinlikle. Çok aktif yani.
Müthiş. Sevgili Cedi, inanır mısın haberlerimizin sonuna geldik. Son olarak söylemek istediğim bir şey varsa onları alayım ve yayını paketleyeyim diyorum. Ne dersin?
Ya tamam olur. Ya öncelikle Head and Shoulders ailesine ve size çok teşekkür ederim beni yayına davet ettiğiniz için. Hem çok güzel bir yayın oldu hem de gerçekten çok güzel haberlere şahit olduk. O yüzden ayrıca teşekkür ediyorum. Umarım en kısa zamanda tekrar görüşürüz. Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben de Cedi, ben de aynı şekilde Head and Shoulders'a sana çok teşekkür ederim. Umarım yüz yüze görüşebiliriz. Umarım maçına gelebiliriz sevgili Cedi. Dört gözle o günleri bekliyoruz açıkçası.
İnşallah beklerim.
Tüm izleyenlere de buradan teşekkür edelim. Sağ olun. İyi ki bizimleydiniz. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Like a beast in the jungle.